Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle 13 günlük Şarole buzağımız hakkında konuşacağız. Buzağımız etlenmeye başladı artık. Artık kemikleri de doldu. Dış görünüşü gayet güzelleşti. Kalın bir hayvan olacağı şimdiden belli. Kafa yapısı da şöyle toplu, sırtı da düzleşti. Arkadaşlar benim etçiliklerde en çok hoşuma giden özellik Belçika mavilerinde de vardı bu. Üstelik çok hoşuma gidiyordu. Arka butların hemen üstündeki et kısmı hemen oluşuyor. Bu da buzaya çok şık bir görünüş sağlıyor. Arkadaşlar bu çok hoşuma gitti. Şarole hayvanda gördüğüm benim gerçekten ilgimi çeken ve dikkatimi çeken nokta şuydu. Sementa buzağlar da doğduklarında ayakları kalın oluyor. Fakat bu Şarole hayvanlar biraz daha kalın ve iri cüsseli. Hani ben biraz daha kalın olacağım, ben biraz daha etli olacağım diyor buzağı şimdiden. Şöyle dön kızım bir arkana, arkanı da görsünler. Sütü olabildiğince çok içirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle arka yapısında kalınlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar dolabileceğini siz anlayın. Yani şuralar komple dolacak. Şimdiki kalınlık şu şekilde. Şöyle göstereyim. Benim ellerim 28-30 santim aralığında. Şöyle 1, 2. Yani 60 santim arka bir kalça genişliği var. Kafa yapısı çok büyük. Ot yemeye, yem yemeye, yem tüketimine başladı. Hani azar azardan da olsa, küçük küçük ucundan da olsa yem tüketmeye başladı. Annesinin yanından aldık bunu. Önce bir buzağı padoğuna koymuştuk. Sonra annesinin yanından çıkarttık. Buzağının gelişimini sormuştunuz. Düzenli olarak video atamadım. Pazartesi videosunu atacaktım. Normalde atamadım. Küçük bir hastalık sebebiyle. Geç kızım. Şöyle şu tarafa da geçiştek arkadaşlar. Heh. Şöyle kızım. Arkadaşlar şimdi size yüksekliğini göstereceğim. Olabildiğince dik durmaya çalışıyorum. Benim boyum 1.85 ve şuradan tam cep hizama geliyor. Yani işte bu buzağı küçüktür, öyledir, böyledir demeyin arkadaşlar. 13 günlük buzağı cep hizama geliyor. Kendiniz oradan hesap edebilirsiniz. Evet, doğumun biraz güçlü ama buna değecek bir buzağı. Tosun olması temennimdi. Olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Demek ki hayırlısı buymuş. Sizin de istediğiniz bu tarz videolar varsa isteğe özel video da çekebilirim. Sonuç olarak hani artık ahırımda bir semental hayvanım var. Ondan sonra doğum sürecim bitiyor ve istek üzerine video çekmeye başlayacağım. Videolarla ilgili herhangi bir isteğiniz varsa bunu bildirebilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir yorumlarda birisi şöyle demişti. Hani bir işletme sahibi 13 TL'lik bir masrafla 12-13 litre süt alamazsın demişti. Arkadaşlar eğer bu Montof bir hayvan olsaydı veya semental bir hayvan olsaydı evet. Niye? Çünkü 13 TL ile ben zaten o hayvanı doyuramazdım. Fakat arkadaşlar bizim beslediğimiz hayvan Jersey. Hemen şu hayvanı gösterebilir misin? Hatta onun da yanına geçeyim. Geçemiyorum.
Beslediğimiz hayvanlar Jersey. Çanta yapılarını görüyorsunuz. Yedikleri zaten yemiyorlar diyecek kadar az. Çok az bir tüketimleri var. Şık duran bir hayvanlar. Kendilerine bakıyorlar. Sütleri de ona göre hem yağlı oluyor hem de süt miktarları çok oluyor. Niye hiç ete yönlenmiyorlar. Beslediğim yani enerji, protein miktarlarını kontrol ederek yapıyorum bu işi. Gerçekten bu işi de seviyorum. Yapabildiğim kadar profesyonel yapmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim bu hastalık sorunlarına. İlaç ismi vermek istemiyorum. Hani reklam olmasın. Buzağımızda böyle bir kanlı ishal rastladık. Doğduktan hemen bir hafta sonra falan. Sonra işte kanlı dışkılama yapmaya başladı. Buzağımıza olabildiğince süt içirmeye çalıştıkça hayvanımız bu sefer dışkısını çok yuka yapmaya başladı. Arkadaşlar bunlar için iki K vitamini var. Özellikle K vitamini dışkıdaki kanı çok etkiliyor. Bir de arkadaşlar eğer sizin de böyle buzağınız varsa unutmayın, mutlaka önünden su tamamıyla eksik olmamak zorunda. Hayvan her istediğinde su içmesi lazım. Çünkü hayvan ishal olduğunda vücudundaki sıvıyı zaten dışarı fazlasıyla aktarıyor dışkısıyla beraber ve kendine yetecek su kalmıyor. Suyu da kendinin içmesi gerekiyor ki hayvan gelişsin. Ona göre bakabilirsiniz. Şarole hayvanımızı melezlemede nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar şimdi şaroleyi her hayvana melezlemek mantıklı olarak görmüyorum. Semental ve montofon hayvanlarda evet olabilir ama onun dışındaki hayvanlarda şaroleyi melezlemek yanlış bir melezleme olacağını düşünüyorum. Çünkü zaten doğan buzağlar büyük doğuyor. Kafa yapısı olsun, kalça yapısı olsun çok büyük buzağlar. Yani şu buzağa da bakıldığında altına bakmadığınız sürece dişi olduğunu fark edemezsiniz. Daha çok bir erkek izlenimi veriyor. Erkek olsaydı nasıl olurdu merak ediyorum ama yapacak bir şey yok. Nasibimizde bu varmış. Gayet canlı buzağı, gayet afacan. Biraz da söz dinliyor böyle. Çok fazla yaramaz değil. Şuralarına bakın arkadaşlar. Gayet etli. Dediğim gibi şu noktalar benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü eğer buzağınız küçüklükten itibaren şu noktalarındaki etler şişmeye başladıysa o buzağınızın etçil özelliği baskındır demektir. Buzağınızı ona göre beslemeye yaparsınız. Neymiş kızım? Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir video istiyorsanız veya özel bir video yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmında bana belirtirsiniz. Kanalım bir düşüş sürecinde, bu süreci atlatmam gerekiyor. Hani kısa süreli bir rahatsızlık geçirdim. Ona rağmen bu videoyu çekiyorum. Bunun sebebi bu YouTube işini biraz daha geliştirmek istiyorum. Daha fazla bilgilendirmek istiyorum. Merak ettiğiniz sorular olur veya işte güvenmediğiniz, önyargıyla yaklaştığınız şeyler olabilir. Bunu bana yorumlar kısmında iletirseniz, kanalıma destek olmak için de beğenirseniz, abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoların gelmesi için bana destek olmayı unutmayın.